Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin eşrefil halqi ve seyyidil murselin. Allahümme inna nes'eluke bi nuri vechillahil azim. Ellezî mele erkâni arşillahil azim ve kâmet bihi avalimillahil azim. En tusalliye ala seyyidina Muhammedin zil kadril azim ve ala ali ve ashabi nebiyyillahil azim. Bi kadri azameti zatillahi teala'l azim. Fi külli lemhatin ve nefesin adede ma fi ilmillahil azim. Salaten daimeten bi devamillahi teala'l azim. Tazimen li hakkike ya Mevlana ve seyyidena Muhammedun ya del hulukul azim. Allahümme salli ve sellim aleyhi ve ala alihi ve ashabihi ve ahbabihi ve etba'i. Mislu zâlike ya Rabbel alemin, ya Erhamer Rahimin. Çok muhterem kardeşlerim, çok çok önemli bir sohbet. Bir evvelki sohbetimiz okuduk. Onu bir kere daha tekrar ederek devamı üzerinde bir sohbet daha yapmak istiyorum. Hazreti Pir buyurmuştu ki, Cenab-ı Hakk'ın insana üç nimeti vardır. Bu üç nimete göre hayatını programlamazsa kemale eremez. Anası cehennem olur. Nedir o denildiğinde diyordu ki, akıl, kitap ve sünnet. Akıl Cenab-ı Hakk'ın Hazreti insana bahşettiği en büyük nimettir ama milyonla kusuru olduğu için ona bir yol gösterici lazım. Ve Hazreti Pir akıl basirettir diyor. Başka bir ifadeyle firasettir. Yani en doğruyu anlayabilme yeteneğidir. Akıl da ikiye ayrılır: maişet ve maat. Aklı maat, imanının zevkini alan, neşesini alan, dininin hazzını alan, dinin ulviyetini kitabın, sünnetin, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın öğrettiklerinin hakikatine ulaşan demektir.
Kitap ve sünnet ise basiret dediğimiz, firaset dediğimiz aklın ışığıdır, ziyasıdır. Kitapsız ve sünnetsiz akıl doğru yolda yürüyemez. Çamura çöker Mevlana ifadesiyle. Çırpınır durur. Nitekim yeryüzündeki insanların yaptığı gibi. Şu anda büyük felaketle karşı karşıyayız. Türkiye'mizde dahil. Yeryüzünde Allah'ın kanunlarıyla, Allah'ın programıyla idare edilen hiçbir devlet bırakmadı. Kendini akıllı zanneden hayvanlar. Ya tüm insanlık topyekün aklını başına toplayıp Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın getirdiği, Cenab-ı Hakk'ın gönderdiği, bize gönderdiği ilahi mektup Kur'an-ı Kerim'le onun tefsiri, onun yorumu, onun izahı, onun anlatımı, onun talimi mahiyetinde olan sünnet-i Resulullah'a ya döneriz ya da freni patlamış bir araba gibi insanlık kıyamete doğru son sürat gidiyor. Ve kendini akıllı zanneden bu hayvanlar o kadar kudurdular ki Tanrı'yı kıyamete zorluyoruz diyorlar. Arkasından da şu edepsizliği yapıyorlar. Biz Tanrı'nın oğullarıyız. Nahnu ebnaullah. Ve ahibbâhu. Biz Tanrı'nın dostlarıyız. Yeryüzünde yeniden bir düzen kurulacak. Bizden başka herkes bize uşak olacak. Bunu Yahudiler söylüyor. Ve Yahudileşen, aklını mabutlaştıran zavallılar söylüyor. Bizim içimizde bir sürü böyle insan suretinde hayvan var. Onlara Türkiye'de şeriat-ı garra-i Muhammediye'yi kaldırıp da yerine şuradan buradan kanunlar ithal edene Büyük Üstad Necip Fazıl Kısakürek böyle demişti. Geldi ölümlü yalan. Ölümlü yalan mevcut kanunların hepsi, sistemlerin hepsi. Gitti ölümsüz gerçek, yani Kur'an-ı Kerim. Böyle yapanlara siz hayat süren leşler, sizi kim diriltecek diye gerçeği tam on ikiden vurarak tüm insanlığın derdinin çaresini söylemişti. Bir kere daha okuyorum Hazreti Pir'den. İşte o günlerde Hazreti Pir bu cümleleri sarf etmişti. O gün kurulan Cumhuriyet'in ilk günlerinde bu Hazreti Pir'in idamına Harput valisi Abdülkadir denilen adamın, o da Gavs-ı Azam'ın ismini taşıyor, verdiği raporlarla neredeyse mecliste idamına karar verilecekti de Mehmet Emin Yurdakul'un anlattığına göre birisi Konya, birisi de Eskişehir milletvekili, yahu yapmayın. Öyle bir valinin raporuyla bir insan asılmaz. Devlet olarak, hükümet olarak biz de bir müfettiş gönderelim. Bu adam hakkında bir rapor sunsun diyerek bu idam kararını önlüyor ve gelen raporların sonunda asıl idam olunacak adamın Harput valisi Abdülkadir olduğu anlaşılıyor ve o günkü hükümet tarafından yurt dışına kaçarken yakalanan, bugünkü FETÖ hainleri gibi kaçarken yakalanan Abdülkadir Diyarbakır'da İstiklal Mahkemelerinde idam olunuyor. Ne diyor bu neredeyse idamdan yargılanma noktasına gelen Hazreti Pir? Karanlık bir gecede ışıksız göz göremeyeceği gibi kitap ve sünnetle beraber olmayan akıl da fayda vermez. Ve kişiyi ser menzile hedeflediği maksat, hedefimiz nere? Hedefimiz cennetül adin, firdevsi ala, dünyada mutlu, ahirette daha mutlu olmayı Peygamberimiz bize öğretti, Allah'ımız bize talim etti. Kitap ve sünnete muvafık, muvaffakat etmeyenlerin aklı yoktur. Kitap ve sünnetle beraber aklı selim sahibi olanlar akalün nastır. Kitabı ve sünneti yani ve Kur'an'ı, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı, bir de şimdi Hazreti Pir'in girdiği bir noktaya geleceğiz. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a tam varis olan salihlerin, ekmellerin izine basa basa yürüyenlerin yoluna düşenler. Kim onlar? Kemal ise odur ki herkesin fehmedemeyeceği esrara muttali olanlar.
Cenab-ı Hak müminlerin can kulaklarına bazı sırları söylüyor. Allah'ın yabancısı olanlar, Allah'ın düşmanı olanlar, Allah'a dost olmayanlar, ben insanın, insan da benim sırrımdır diyor Kutsi hadiste Mevla-i Mütealimiz. İnsandan kasıt mümin hakikilerdir. Asaleten Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, vekaleten vahye ve sünnete tam ittiba eden akıl sahipleridir. Kemal odur ki herkesin fehmedemeyeceği esrara muttali olalar. Cenab-ı Hak o sırları sevdiklerinin can kulağına fısıldar. Hakaik, dakaik-i enfüsiyye. Hakaik, hakikat kelimesinin çoğuludur. Hakikatlar. Dakaik ise incelikler. Hakikatların inceliklerine hem afakın hem enfüsün. Afak nedir? Kainatta Allah'ı zikretmeyen hiçbir zerre yoktur diyor Kur'an-ı Kerim. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdi velakin la tefkahune tesbihahum. Kainatta Allah'ı zikretmeyen hiçbir zerre yoktur ama siz onların zikirlerini duyamazsınız. Bu afak, dış dünyamız. Ama bir de enfüs var. Enfüs, kainatın hulasası olan Hazreti İnsan'ın iç dünyası, gönül dünyası. O dünyada bazı akıldan daha kıymetli cevherlerin adı Kur'an'la bize haber verilmiştir. Kalp, ruh, sır, hafi, ahfa, nefsi cüz, nefsi kül. Bunların hepsi birer anahtar, birer santral, birer şif şifre, birer enfüstür. Ama öyle bir dünyaya geldik ki bunu söylemek zorundayım. Artık tasavvufun bile anahtarı değişti. Bu esrar ile meşgul olmaya zaman kalmadı. Zamanımız süratlendi. Doğrudan iç dünyamıza yöneleceğiz. Kendi gönül dünyamızdan bizde, bize bizden yakın olan, yakinin yakinin yakini olan Allah'ımız, Peygamberimiz ve gönül sultanlarımız ki onlar Evliyaullah'tır. E nereden tanıyacağız? Peygamberimize soruldu.
Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak emrediyor. Ela, estaizu billah. İnne evliya Allah la havfun aleyhim ve lahum yahzenun. Ellezine amenu ve, ve, ve kanu yettegun. Lehumul büşra fil hayatid dünya ve fil ahire. Yani dikkat edin. Allah'ın velilerine ne dünya ve ne de ahirette hüzün ve keder yoktur. Özellikleri nedir? Kur'an tarifini söylüyorum evvela. Peygamberimizin ifadesini de söyleyeceğim. Kur'an-ı Kerim diyor ki اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَكَانُوا يَتَّقُونَ. Tam iman edip müttaki olanlar. Takva adam diyorlar. Takva nedir? Takvanın Osmanlıca tarifini söylüyorum. Nefsi makul aleyhinde istihdamdır. Dilimizi değiştirdikleri için bu güzel tarif, bu muhteşem tarifi değil sıradan Müslüman kardeşlerimiz İlahiyat Fakültesini bitirenlerin bile yüzde doksanı anlamıyor. Halbuki Türkçe bir ifadedir bu, Osmanlıca. Yani her insanın nefsi vardır. Fıtraten serbest bırakılırsa devamlı günaha temayülü vardır. Azgınlığa meyli vardır. O azgınlığa meyli olan edepsizi şeriat yollarıyla bağlayıp Kur'an mektebinde okutmaktır. Bunu uluslararası gönül dostumuz Yunus Emre'miz ne diyor? İstiğfar yaprağını gönül havanında tevhid tokmağıyla La ilahe illallah tokmağıyla gönül havanında döveceksin. İstiğfar yaprağını, estağfurullah yaprağını. Muhabbet balına katacaksın. Aşk ateşinde pişireceksin. Kanaat parmağıyla sabah akşam yiyeceksin.
Doğru yürüyeceksin. Bunun daha kestirmesini, Yunus'tan kestirmesini. Büyük sahabi Muaz İbni Cebel, Fahri Kainat Efendimiz Yemen'e giderken uzun nasihatlar etti. Dedim ki kurban olayım ya Resulallah. Bu ayrılık nasihatı mı? Bir daha görüşmeyecek miyiz? Dedi ki evet, bir daha görüşmeyeceğiz. Kurban olayım. Öyleyse bana bir cümle, kısa bir nasihat et. Dünyama da yetsin, ahiretime de. Bir cümle söyledi. Aklını Kur'an ve sünnetin emrine verenlere bu nasihat yeter. Uzun söze gerek yok. Ne dedi Efendimiz? Kul amentu billah sümmestak. Allah'a iman ettim de ve dost doğru ol, eğri büğrü olma. Müslüman eğri büğrü olmaz. Ekolojik dengeyi katiyen bozmaz. Ve akimul vezne bil kıst ve la tuhsirul mizan. Teraziniz dost doğru olsun. Teraziye hasar vermeyin. Ekolojik dengeye zarar vermeyin. Cenab-ı Hak kainatı mükemmel yaratmıştır. Haramlarla, mekruhlarla, müfsitlerle ekolojik dengeyi bozmayın. Şeriattan bir taş düşürenin yerine Cenab-ı Hak başını koyar. Onun için kitapsız ve sünnetsiz bir şeyler yaptığını zannedenler, şeriatı garra-i Muhammediye'yi kaldıranlar Allah'la harbe başlamışlardır. Allah'la harbedenler er geç mağlup olmaya mahkumdurlar. Şimdi hakaik ve dekaik-i enfüsiyeye ve afakiyeye ve Kur'aniye'ye aşina olalar. Kur'an-ı Kerim'in de zahiri zaten yeterlidir ama zahiriyle doğru amel edenlere Cenab-ı Hak Süleyman Çelebi'miz gibi ne dedi müsteşrika? Sus bir nadan dedi. Peygamberlerin hepsi haktır ama anahtar Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın elindedir.
Onsuz cennetin kapısını kimse açamaz. Musa bugün gelseydi La ilahe illallah Muhammedur Resulullah demeye mecburdu. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam da Musa Aleyhisselam'ın devrinde gelseydi La ilahe illallah Musa Kelimullah demeliydi. Herkes aklını başına toplasın. Artık hiç miladi altı yüz on tarihinde Nur Dağı'nda, Hıra Dağı'nda, Nur mağarasında Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a İkra bismi rabbikellezî halak, oku, seni yoktan var eden Allah'ın adıyla oku şifresi geldi. Allahsız okuyanların hepsinin ilimleri batıldır, zararlıdır. Öyleyse milli eğitimin şifresi, milli eğitimin modeli, milli eğitimin programı değişmeli. Allah'ın emrettiği gibi, sünnet-i Resulullah'ın öğrettiği gibi okunmaya başlanmalı. Ve en büyük nimeti Zülcelal, hakikati insaniye ve hakikati İslamiye'ye vakıf olmalıyız. Evvela onun da şifresini söylüyorum. Zamanımız doluyor yavaş yavaş. Mevzuyu ikmal etmek için çalışacağım kestirmeden. Evvela itikadı sahiha. İmanımız doğru olacak. Şarkın garbın sözüne değil, itikadı ehl-i sünnet vel cemaate sahip olacağız. Bir. İkincisi, amellerimiz öyle şunun bunun dediği gibi değil. Bazı kardeşlerimiz biz İslam'ın özüyüz diyorlar. Sonra bakıyoruz televizyon ekranlarında ayin yapıyorlar. Yaptığı ayinler nedir? Kadın erkek karma karışık. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın öğretmediği bir takım ibadetleri Hazreti Ali'ye isnat etmeye kalkıyorlar. Vallahi de billahi de tallahi de. Hazreti Ali öyle bir ibadeti kabul etmez, yapmaz, yapanlar yanlış yoldadırlar. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'sız Ali olmaz, Ali'siz Müslümanlık olmaz.
Onun için bir örnek aklıma geldi, onu söyledim. Onun dışında bir sürü benim aklımda böyle, ben de böyle ibadet ediyorum diye uyduruk buyduruk bir takım hayat tarzlarını Müslümanlık diye bize kimse dayatmasın. Amelimiz de basiret üzere olacak. Basiret üzere amel ise harfiyen Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın öğrettiği hayat tarzına uygun olacak. Üçüncüsü, bunların bir de hakikati vardır. O hakikate uygun olacak. Uygun olması için sahabenin, tabiinin, müçtehidin-i izamın yaptıkları içtihada uygun olmakla mümkündür. Bu kemali bir misal ise ne ile olur? Mutlaka ve mutlaka bir pir-i kamil vasıtasıyla batınan idrak olunur. Yani Peygamberimizin izine basa basa insanlığını ikmal etmiş, nefis cazibe sınırlarından çıkmış, dünyanın ve şehvatın ikliminden çıkmış olanların ve Cenab-ı Peygamber tarafından ümmeti irşad et diye vazifelendirilmiş, icazet verilmiş bir mürşid-i kamilin, yani mertebe-i İslam, mertebe-i iman ve mertebe-i ihsanı cem etmekle ve ona tabi etmekle ele geçer ki Cenab-ı Hak ne diyor Niyazi Mısri? Evvela Yunus'unkini söyleyelim. Gel ey kardeş hakkı bulayım dersen, bir kamil mürşide varmazsan olmaz. Niyazi Mısri de diyor ki, mürşit gerektir bildire. Hakkı sana hakkal yakın, mürşidi olmayanların bildikleri güman imiş. Nefsinden kurtulan hak ile hak olma demine uğraşmış, kayıtsız şartsız nefsini Allah'a kurban edip haccı ekber etmiş bir mürşid-i kamilin irşadıyla şeriat-ı garra-i Muhammedi'yi tam yaşayan birisinin irşadıyla hem zahirimizi hem batınımızı ikmal etmekle olur. Cenab-ı Hak zahirimizi de batınımızı da şeriat-ı garra-i Muhammediye'ye, yani hem Kur'an'a hem sünnete harfiyen uydurma kemalatına ulaşmayı cümlemize nasip eylesin. Ve ahiru davana enelhamdülillah Rabbil alemin. El Fatiha.